Öncelikle herkese merhabalar. Bugün Kocaeli'ndeyiz. Kocaeli'nde çekimlerimiz devam ediyor. Seyir Ada Butik evdeyiz. Gürsoy Bey yanımızda. Kendisi buranın sahibi. Gürsoy Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısacası bizlere kendinizden bahseder misiniz? Tam olarak ne iş yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Turizm sektöründe faaliyet gösteriyorum. Adım Gürsoy Çakar. Cebeciliyim. Kandıra Cebeciliyim. İşletmemiz 2 yıldan beri faaliyette. 2 yıl oldu hizmete sunalı. Kafe, restoran sektöründe hizmet veriyorduk. Konaklamaya da açılalım dedik. Aynı zamanda konaklamamızda tüm faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Kafeyle orantılı olarak devam ediyor. Hani kahvaltı isteyenlere kahvaltı veriyoruz, yemek isteyenlere yemek veriyoruz. Konaklamanın yanında bu hizmetleri de sunuyoruz. Sahile yakın denize sıfır işletmemiz var kafe olarak. Yani gün doğumu, gün batımını bütün misafirlerimiz gelip orada seyredebilirler. Konaklamamızda şimdilik 8 tane odamız var. 1+1 konsept veriyoruz. İçinde mutfağı var, banyosu var. Hepsi ayrı ayrı. Yatak odası ayrı, misafir odası ayrı. Açılır çekyatlarımız var. Kişiye özel odalarımız var. Balayı odalarımız var.
En fazla kaç kişi kalabiliyor mesela müşteriler gelebilse? Aile gelebiliyor değil mi?
Çalışıyoruz. Aile konseptinde yani iki çocuklu, tek çocuklu aileleri alabiliyoruz kapasite olarak. Ekstra hani park yatak olsun çocuk bebekler için de sunabiliyoruz tabii ki bunları da.
Peki kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz burada?
Burada 4 kişilik bir ekibimiz var. Kafe restorantımızda da 6 ve part-time'lar olarak 8 kişilik bir ekibimiz var. Burada günlük temizliklerimizi, dezenfektanlarımızı hijyene dayalı pandemi sürecinden dolayı gerçekleştiriyoruz ve özen gösteriyoruz. Detaylı temizlik yapıyoruz. Gelen misafirlerimiz de bunu görüyor, tercih ediyor. O yüzden de bizi tercih ettikleri için ben de hepsine çok teşekkür ediyorum. Her gelen memnun ayrılıyor. Bu sektörde de genişlemek ve genişletmek istiyoruz. Bölgemize faydalı işler yapmak istiyoruz.
Yani baktığınız zaman büyümek adına ileride düşünceleriniz var galiba.
Büyümek derken çok büyüklerde tabii ki gözümüz yok ama kaliteli ve gelen misafirlerimizi dinlenerek gönderme tercihimiz. Gittikleri zaman dinlenmiş bir şekilde kendi memleketlerine gitmelerini istiyoruz.
Evet, çok güzel. Zaten biz de gezdik içeriği. Siz de göreceksiniz. Muhteşem güzel. Hatta denizi de görüyor.
Çok güzel gerçekten. Gürsoy Bey, biliyorsunuz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizleri rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Ona şöyle demeyelim, rakip olarak demeyelim, meslektaşlarımız ve iş ortaklarımız diyelim. Hepsiyle beraber birlikte yürümeyi tercih ediyoruz ve istişareli bir şekilde devam ediyoruz. Yatak kapasitelerimizi ona göre ayarlıyoruz. Hani yerlerimiz dolduğu zaman sonuna kadar arkadaşlarımıza ve onlar da bize aynı zamanda yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. 532 788 93 40 nolu telefondan ulaşabilirler. Cebeci merkeze geldikleri zaman, sordukları zaman gösterecekleri tek yer olabilir burası.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sizin tatiliniz bizim mesaimiz.
Çok güzel. Evet efendim, sizler de kaliteli bir hizmet istiyorsanız hepinizi buraya bekliyoruz. İyi günler dilerim.